Dünyadan çok korkuyor. Er Ahmet, imanlı. O zamanla cennette olacak. Cennette olacak ama dışarıda. Davut İbrahim ne? Ahmet, İsa iman eden Ahmet İsa'dan önceki İbrahim, Davut'un farkı nedir? Aradaki farkı? Aradaki. Aralarındaki farkı ne olacak? Aralarındaki farkı ne olacak? Cengiz Kana abi. ortadaki, söyle, farkı, fark. Davul, dediğim gibi Tanrı'nın ailesi olmadı, değil mi? Sonuçta olmayacak. olmayacaktı. İbrahim de aynı şekilde Tanrı'nın ailesi olmadı, olmayacaktır Sonuçta. Sadece yarattık olarak kurtuldu, yarattık olarak. Tanrı'nın kölesi olarak kurtuldu. Ve cennette mutlu olacak. Mutlu mutlu. Allah yok onda. Sonsuza dek. Diş gıcırtısı olmayacak. Sonsuza dek. Ama aramızda İsa iman edenler dediğim gibi Tanrı'nın ailesi olarak kurtuluyoruz. Değil mi? Tanrı'nın ailesi olarak. Tanrı aile bir arada bir arada yaşamak gerekirken senin baban, ayı, de, senin baban. Senin baban. Burada, sen de, de, senin baban. Burada. Sen buradasın. Senin kocan. Senin kocan. Ancine kocan burada. Senin kocan. Sen buradasın. Ve sonsuz adet onunla görüşmezsin. Sonsuz adet. Aynı, Aynı yerde. Aynı edesin. Davut Mutlu. İbrahim Mutlu. Yaşaya Mutlu. İlyas Mutlu. Herkes Mutlu. Ama sen her şey var olan pardon her şey olan her şey olan bu cennette bir orada nuri huri bir şey yok. Tamam mı? Her şey var olan her şey olan her şey olan mutlu olabilen bir yerde Maalesefsin Tanrı'nın ailesi için. Tanrı'nın ailesi için. Bu yüzden aile ayr, ayrılıktan dolayı hep ağlıyorsun. İsa'yı görmek istiyorsun. Babanızı görmek isteyeceksiniz. Ama buradasınız. Görmüyorsunuz. Diş gücürtüsü. Bazen uyurken yapanlar var. <laughs> Bunu yapabilir misiniz? Bunu neden, neden yap yapacağız? <laughs> ben, ben, ben <laughs> yeryüzündeyken gerçekten Tanrı'nın sözünü yani o kadar hemen gitmezseydim, <laughs> inkar etmezseydim Tanrı'nın bütün sözlerini ay, ben, ben, sonuna kadar olduğu kabul etseydim, seydim, ay, seydim. Ay, seydim, ürün ay, olacaktı, meyve verecekti, ay, değil mi? Değil, de. mi? değil mi? Ve gerçekten bizi seven Tanrı'yla bu köy bir yeri, biri yerde iyi, beraber ya. olacaktım, bir olabilirdim. Bir ses, çok büyük pişmanlık sende, ay, devamlı. Çok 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 Pişman Pınar'ı sizin yüreğinizde olacak. Pişman. Devam mı? Devam mı? Unutamazsınız. Bir türlü silemezsiniz. Devam Pişman. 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 Değil mi? Pişman. Anlıyorsunuz. O kadar güzel bir yerde anlayacaksınız. Tekrar ediyorum en son. Tanrı asla asla ayrımcılık yapmak istemiyor. Biz maalesef Tanrı'nın ailesi olduk. Tanrı'nın ailesi olduktan sonra Tanrı sevmeyenler, Tanrı'nın sözlerini reddedenler, İsa'yı Rab olarak kabul edip de Rab nedir ya? Senin efendindir. Senin, yönet, senin yönetecektir. Değil mi? Ama sen kendi hayatını kendi yönetiyorsun Allah. Bu yüzden İsa Mesih sende kalamaz duruyor. Şimdi ve cennette de İsa buna da sen dışarıda olacaksın. O gün her şey ortaya çıkacak. Sen de o kadar pişman olacaksın ki alıyorsun, alıyorsun.

또와야 됩니다.